Başak Burcu denince aklına sadece titiz ve detaycı olmak mı geliyor? Ah canım, seni fena yanılttılar. Başak aslında burçların en komik, en zeki ve en gizemli üyelerinden biri. Hadi bakalım bilinmeyen taraflarını keşfetmeye hazır mısın? Dışarıdan cool, içeriden kaos. Dışarıdan her şey kontrol ediyormuş gibi görünür ama beyninin içinde sürekli ne yapmalıyım, ne etmeliyim toplantısı dönüyor. O kadar çok düşünüyor ki bazen uyumayı bile unutuyor. Eleştiri ustası ama en çok da kendini gömer bir Başak. Başak'ı tanıyorsan bilirsin. Mükemmeliyetçi ruhuyla her şeyi analiz eder. Ama işin komiği kendine yaptığı eleştiriyi de kimseye yapmaz. Kendi içinde şunu daha iyi yapmalıydım kızım diye sürekli bir iç sesle kavga ediyordur. Benim düzenim benim kurallarım der. Titiz ve düzenli mi? Evet. Ama olay sadece temizlik değil. Başak'ın bir sistemi vardır ve bu sistem kaotik bile olsa onun için mantıklıdır. Masası dağınık ama beynin içinde her şey matematiksel bir düzen içinde ilerler. Duygularını içinde yaşar maalesef. Dışarıdan sakin ve mesafeli durabilir ama iç dünyasında fırtınalar kopuyordur. Sevdiği birine karşı duygularını açması zaman alır ama eğer açıldıysa tamamdır. O ilişki artık hayatının bir parçası. Problem mi var? <laughs> Merak etme, Başak çözer. Başak Burcu'nun en büyük yeteneği ne biliyor musun? Kriz anlarında soğukkanlı kalıp çözüm üretmek. Bir Başak Burcu sadece titiz değil, aynı zamanda pratik zekalı, komik ve düşündüğünde çok da duygusaldır. Hayatında bir Başak var mı? Ya da sen bir Başak Burcu musun? Yorumlara yaz, bakalım kaç tane sistem delisi buradaymış. Videoyu beğenmeyi ve eğer olmadıysan kanala abone olmayı da sakın unutma.